Selam ve saygılarımı sunuyorum kıymetli dostlarım. Yeniden bir Ramazan ayının başlangıcındayız, ilk günlerindeyiz ve bu aylarımızı oruçlarla, salatu selam ile inşallah geçirmiş olacağız. Orucumuzu tutarken, evet, oruç tutmanın bilincine, şuuruna, idrakına ermek için orucun ne olduğunu, nasıl idrak edildiğini, avam katında nedir, yolda olanlar katında nedir, marifet ehline göre oruç nedir, bunları bilmemizde tutacağımız oruçların makbuliyetinde inşallah bir hissesi olur diye bunu ifade etmek istiyorum. Bildiğiniz üzere oruç, sahur vaktinden iftar vaktine kadar olan sürede yemekten içmekten kesilmek ve bir yerden de gene cinsel hayattan uzak durmaktır. Bunu Cenab-ı Hak e, fıkıh ilmi olarak söylersek amacı nedir? E, kendi nefis terbiyemizi sağlamak, yani Allah rızası için Allah'ın bizi gözettiğini, gördüğünün şuurunda olarak da yeme içmeyi ve cinsel hayatı bir kenara koyabildiğimizi, bunlar üzerinde kontrolümüz olduğunu, onların bizim kontrol edemeyeceğini, bizim aslında bu duyguların sahibi olduğumuzu ve kontrolümüzde tuttuğumuzu, yani irademizi güçlendiren bir ibadettir oruç, fıkha göre. Ancak bu avamın orucu, ama herkes bunu uymakla beraber bir de şunu bileceğiz ki oruç aynı zamanda nefsimizi artık koruyabilmektir. Yani nefsimizi nasıl ki cinsel hayat ve yemek e, içmeyi bir kenara bırakabildik, kötü ahlakımızı bir yere koyabilme çalışmasıdır ve antrenmanıdır bunun için. Bu vesileyle de orucumuzu tutarken, oruçlu olduğumuz vakitlerde veya bütün Ramazan-ı Şerif'in hürmetine dair olarak insanlarla güzel geçinmek, güzel söz söylemek, kalbe yönelmek, kalple, gönülle davranmak, sevgi vermek, muhabbet etmek, mümkünse bu Ramazan ayında fakiri, fukarayı kollamak. Ha, bu kazaya, belaya uğramış yörelerimiz var, insanlarımız var. Ramazan ayında biz yerken, içerken onların da ihtiyaçlarını hatırlamak muhakkak ki oruçlarımızın feyzine, bereketine katkısı olacaktır. Gene bununla beraber bütün bu güzel ahlakları gerçekledik. Yani ha, sigara içiyorum, çok sinirliyim, bu moda girmeden e, orucun bizi de tutmasını temin ederek, yani davranışlarımızı, muhabbetimizi, aşkımızı söndürmeden, sadece açlık varmış diye tabiatın etkisine girmeden orucumuzu feyiz, bereket ve güzellikle e, tutmayı nasip olsun. Gene bununla beraber e, bu marifet, bu güzellik, bu irfan haliyle beraber orucun hakikatini de e, bilmemizde fayda var.
Oruç, tasavvuf ehlinin katında, maneviyat ehlinin katında masivadan, yani Allah'ın varlığının dışındaki bütün varlıklardan yönünü çevirip sadece yönünü Allah'a yönlendirmektir. Evet, oruç kısmı bütün varlıktan yönünü çevirmek, salat kısmı da kıblesini, kalbin kıblesini Allah'a doğru döndürmektir. Namazlarımızda nasıl e, kıldığımızda kıble olarak Kabe-i Şerif'e yöneliyoruz ama kalplerin de Kabe'si, yönelişi mutlaka Cenab-ı Allah'ın varlığına, nuruna, birliğine, ilahi güzel esmalarına olduğu takdirde evet biz hakikaten oruç tuttuk ya da hakikat orucu tuttuk diyebileceğiz. Rabbim bu ibadeti hak katında makbul hale getiren hakikat orucunu da tutmamızı nasip etsin. Bundan sonra bu videolarımızı, bu konuşmalarımızı da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gönüllerinize kapılarını bize de açarsanız mihmandar olarak hem YouTube kanalımızda, sosyal medyada ve kendi web sayfamız gene Mihmandar'da bu videoları yayınlayacağız. Takibinizi bekliyorum.